Yani buradan başla. Buradan yukarıdan başlasana kızım. Şuraya kadar gel. Aferin. Devam et. Bitti o, bitti. Bitti kızım, bitti, yeter. Şunu da gel.
Tamam, hepsi bitti.
Buradan başla. Bu kimin kalemi?
Babanın kalemi.
Tamam hadi şuradan çiz.
Ama bu Elif kalem gibi.
Öyle mi?
Evet.
Kaleme benziyor değil mi?
Evet, kaleme benziyor.
O zaman sen doğru söylüyorsun kızım. Aferin sana. Şunu da yap.
Öğretmeni söyledi.
Ne söyledi? Bu kalem gibi mi dedi?
Evet.
Öğretmenin ismi ne?
Ben de bilmiyordum.
Bilmiyor muydun? Tamam, şuradan başla, bir daha çiz hele. Hadi, hadi kızım.
Baba, Fatma benim dersimi yırttı bak.
Bir şey olmaz kızım. Fatma da büyüyecek, okula gidecek.
Ama ben okulda yanlışlıkla motoruma dersime su döküldü, yırtıldı.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Şuradan başla. Şuradan, şuradan başla gel. Öğretmen oradan mı gösteriyor kızım?
Evet.
Tamam, aferin.
Baba bunlar boyandı, bunlar da boyanacak.
Tamam. Evet. Az kaldı.
Ben bunları okulda boyadım bile.
Bitti. Bak bitiyor. Aferin sana. Hadi şunları gel. Şunları gel. Şuna gel.
Tamam.
Şu şu. Hayır hayır, bu bu.
Baba ama bunu boyamadım.
Ama bununla boyarsın kızım. Bu kalemle boya. Onunla boyama. Yoksa kalem biterse yazamazsın. Tamam mı? Çünkü o bitiyor. Bak.
Bitiyor mu?
Evet bitiyor. Hadi sen, o değişmiyor da. Hadi sen bundan çiz böyle.
Hayır.
Hadi bundan çiz. Tamam.
Aa.
Tamam, devam et, onu bitir o zaman hadi.
Tamam.
Buraya gel. Buraya gel.
Dur.
Buraya buraya kızım. Ben onunla boyama mı yapacağım?
Evet. Çünkü ben bunun rengini beğendim.
Aferin sana. Tamam, aferin sana. Rengini beğendin mi bunun?
Evet.
Çok mu güzel?
Evet.
Aferin sana.
Araban gibi.
Arabam gibi.
Evet.
<laughs>
Ama araban kırmızı.
Arabam kırmızı.
Evet.
Aferin sana. <laughs> Hadi tamam, yeter o. Bu kalem gibi değil mi aynı?
Evet.
Bunun ismi ne?
Mo.
Elif, Elif.
Elif. Ama Elif kalem gibi.
Değil mi? Hı. Hı.
Elif pembe olduğu için biz mor yapacağız. Pembe olmadı bak.
<laughs>
Ama ben pembe seviyorum. Ama bunun rengi daha güzel.
Allah Allah, sen daha güzelsin.